O küçük tev derkevi.
Kedi de
Oraya burada evinu.
Kirpiyi göstereyim bir kere. Belli olsun.
Kayıttı o.
Hı hı.
Koca bir kişiyi demişsin. Ne kadar küçük şey derkevi. Küçük küçük küçük.
İnanacak şey Uzakta serbest gezdir. Yavaş böyle git ki net görünüyor.
Titretme sen.
Üstünü vurmasın. Açık. Vurmasın.
Bısse.
Vereyim. Poçka dibişin dibişin kaynağı çıkıp poçka mı değişik?
Dikeni batmış bir şey kalmadı.
Hayır, aynı böyle bir yaptı.
Belki dikeni sen yumuşak ama.
Ne kadar küçük tev dersi kurun.
Dersin.
Ne gelin ne gelin ne gelin.
Bu da belediye bir güzel bir bir.
Bes.
Bısse.